Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun şimdi?
Merhaba.
O ne?
Yeşil.
Ne o?
Yeşil.
Ne o?
Yeşil.
Ne peki ne?
Ne? Ne slime mı o?
Yeşil.
Yeşil slime. Sen slime yapacaksın demek ki. Arkadaşlar biz Buğlem'le bugün slime yapıyoruz. Aç bakalım.
Açalım mı?
Açamadın mı?
Hayır.
Ben yardım et. Ay ben de açamadım.
Buğlem slime yapmayı çok seviyor arkadaşlar. Siz de seviyorsanız
Al bakalım.
Anne şurasını alsana.
Buğlem'le beraber yapabilirsiniz.
Buradan sık bakalım.
Sık bakalım şimdi. Burada bir oy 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 oy.
Anne şurasını alsana.
Ver biraz da ben sık.
Anne de sıksın biraz da. Buğlem.
Anne şurasını alsana.
Açacak babacığım birazdan. Dur bekle şimdi.
Sık birazcık.
Sık sen de.
Sık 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 sık.
Vaa, bütün yeşil slime.
Anne şurasını alsana.
Tamam açalım.
Buğlem illa orasının açılmasını istedi. Açsın bakalım annesi. Açtı annem. Bakalım dökebilecek mi Buğlem oradan? Dökülüyor mu? Oo evet dökülüyormuş.
Sık.
Oy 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 oy. Bitti galiba Buğlem hepsi. Hepsi bu kadar galiba.
Ay.
Ay dışarıda döküldü.
Anne istersen şimdi dökerim.
Şimdi ne koyacağız?
Önce.
Yapıştırıcı mı?
Evet. Karıştır.
Karıştır bakalım. Bence önce sim koysaydınız.
Öyle mi yapalım? Tamam.
Evet, önce sim koyun.
Önce sim koy bakalım.
Sim koy bakalım Buğlem. Nasıl koyuyormuş bakalım Buğlem.
Wow.
Wow, çok güzel oldu.
Karıştır bakalım birazcık. Koy simi kenara. Ha, karıştır.
Evet, çok güzel oldu sanki Buğlem.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Simli slime yapıyoruz biz arkadaşlar. Bakın Buğlem. Biraz daha koy istersen sim.
Tamam.
Biraz daha sim koysun Buğlem.
Ben de biraz bundan koyayım.
Evet. Aa, annesi de griden koydu. Evet.
Ay.
Ay her taraf sim oldu. Hadi bakalım karıştır şimdi tekrar.
Neyse.
Şimdi tekrar karıştırsın Buğlem.
Ay karıştı.
Evet çok güzel oldu galiba. Ay her taraf simli oldu. Evet artık yapıştırıcı isterseniz dökebilirsiniz annesi. Buğlem
Ben.
Tamam, çok dökme ama, tamam mı?
döksün Buğlem Buğlem. Çok dökme.
Birazcık dök, sonra ver. Heh, şimdi karıştır biraz bakalım.
Hop, karıştır bakalım. Şimdi Buğlem karıştıracak.
Karıştır, karıştır.
Bakalım gerçekten slime olacak mı?
Biraz dur.
Biraz da sim.
Onu döktük ama.
Tamam yeter sanki Buğlem.
Karıştır.
Karıştırsın. Güzel karıştır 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 karıştır.
Sıram olmaya başladı anne.
Öyle mi?
Evet.
Olmaya başladı mı?
Aa, slime yapıyor Buğlem arkadaşlar bakın.
Anne ben çok güçlüyüm zaten.
Evet anneciğim.
Evet Buğlem çok güçlü arkadaşlar. Siz de böyle güçlü olmak istiyorsanız slime yapabilirsiniz. Biraz daha dök annesi. Evet harika. Biraz daha sim dökecek galiba Buğlem.
Sen bu arada kaçtı ben şimdi.
Tamam annesi sen güzel karıştır.
Peki anneciğim.
Buğlem de sim döksün.
Ay bence yeter ama rengi kaçtı bunun sim koya koya.
Evet, değişik bir renk oldu. Artık sim yeter bence de.
Evet, simler yüzünden rengi biraz garip oldu.
Değişik bir renk oldu.
Dur, daha olmadı.
Dur dur, daha olmadı.
Çok yapışır eline anneciğim.
Biraz daha dökeyim mi şey yapıştırıcı?
Dök bakalım babası. Dur dur.
Dur dur. Buğlem'in eline dökeyim ben de. Ay Buğlem'in ellerine döktüm galiba. Aha.
Ay çok döktün sen de babası.
Ay biraz şey oldu, yanlış oldu galiba.
<laughs> Bu değişik bir slime oldu.
Ay bu seferki slime'ımız yanlış oldu galiba.
Hadi yap bakalım böyle.
Buğlem yapsın bakalım. Ay orada değil, içinde yapman gerekiyordu. Ay Buğlem hepsini dışarıya almış.
Ay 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 ay.
Aa, her taraf slime oldu. Bakalım Buğlem dışarıda gerçekten slime yapabilecek mi? Acaba simli slime'ımız.
Anne biraz da su göndereyim.
Sen bir onu toparla bence. Yap bir o slime'ı da ondan sonra koyarsın simlerini.
Anne karıştırdım bebeğini.
Ne?
Bebeğini karıştırayım mı?
Hayır.
Aa, neyle birbirine karıştıracağım?
Morla mı?
Morla mı? Karıştır bakalım nasıl olacak.
Ama bu güzel bir slime'dı. O biraz garip oldu sanki.
Hadi karıştır bakalım.
Bak şimdi.
Karıştır. Ay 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 ay.
Ay iki tane slime'ı Buğlem birbirine karıştırdı arkadaşlar ya.
Ay ucuruk ucuruk yapıyor.
Çık çık değişik bir ses geliyor Buğlem bunda. Neden böyle bir şey ses geliyor acaba ya?
Bilmem.
Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Çok yumuşak. Buğlem'in ellerine yapıştı galiba.
Anne biraz da şunu sıkayım mı?
Efendim. Şuraları bir temizleyelim bence önce.
Temizle, toparla oralara bakalım. Simleri de toparlayın.
Bana istiyorum ama.
Ama slime'ı yapmadı.
Tamam anneciğim.
Slime'ı bıraktın babacığım.
Slime'ımız olmadı daha.
Daha olmadı.
Sık iyice. Sık yap onu bir iyice. Ha?
Aç bakalım nasıl açılıyor mu bu da? Açılıyor mu acaba Buğlem bu slime? Açar mısın bunu?
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Hadi deneyelim bakalım gerçekten açılacak mı?
Anne bebeğini karıştı, çok değişik.
Evet, çok değişik oldu anneciğim.
Çok değişik oldu.
Değişik, çok değişik bir
Evet.
Acaba teyzem beğenecek mi?
renk oldu.
Ay sorarız bakalım teyzene.
Bakın anneannem de beğenecek mi? Bunu yanımıza taşıyalım mı?
Tabii bunu yanımızda taşıyalım.
Yanımızda taşıyalım bunu. Bakalım onlar da beğenecekler mi? Aç bakalım.
Bakın
Salla, salla.
Aç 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 aç.
Yavaş yavaş yavaş.
anneciğim şimdi dökelim biraz.
Aç.
Buğlem simci.
<laughs> Simlerimiz
<laughs> Sürekli karıştırıyor.
Anne çok değişik oldu.
bitti. Aa, ne kadar güzel oldu bu.
Buğlem bu ne?
Kocaman bir slime yaptık. Ay, benim elim yapıştı.
Çek. Ay dur. Bozma.
Ha.
Anneciğim şimdi yapalım mı?
Ay Buğlem sim ne kadar çok. Aa Buğlem bak annen ne kadar çok açtı. Tüh. Telefonumuz çalıyor Buğlem. Kim arıyor acaba?
Teyzem.
Evet, teyzen arıyor.
Evet hadi açıyoruz hadi.
Aç bakalım.
Anne ben sim istedim.
Hadi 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 hadi. Tamam, ortasına bir açalım, ortasına dökeceğiz simi.
Ortasına dökeceğiz. Güzelce aç. Ay Buğlem bozdu galiba annesi oradan.
Aa bozma, açıyoruz.
Aa, yırtıldı.
Bozdun ama.
Aa, yırtıldı. Oo, ne kadar çok masayı komple kapladı ya. Ay ben de yapayım dur. Ay benim elime yapıştı.
Ah.
BUĞLEM benim elime yapışıyor bu ya.
Dur ben çıkartıyorum biraz.
Kurtar beni. Kurtar beni BUĞLEM.
Çıkartıyorum.
Kurtar beni. Heh, kurtardın galiba.
Bak şimdi.
Benim elime de yapıştı.
Aa, BUĞLEM nasıl ses çıkartıyor bu? Çok garip bir ses çıkartıyor. Çok değişik.
Çıtır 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 çıtır.
Anne sim isterim.
Çizir yapıyor.
Evet, sim vermeden olmayacak bu iş.
Aa.
Aç bakalım ortasını. Ortasını açalım, sim koyacağız.
Anne çok değişik, çok değişik oldu bu.
Evet.
BUĞLEM çok değişik bir slime yaptı arkadaşlar. Heh, dök.
Ben de çok.
Birazcık dök. Çok dökme. Yeter, tamam.
Yeter tamam döküldü. Tamam yeter. Evet slime.
Anne yanına şu kenarı koyabiliriz.
Hayır tam koydu anne kenarıya. Çok değişik bir şey oldu bu BUĞLEM ya.
Evet çok değil.
Ay Buğlem'in ojeleri de çok güzelmiş.
Rengi pek hoş <laughs> olmadı sanki.
Wow, harika.
Wow. Nereden çıktı ojeler?
Teyze.
Teyzem mi sürdü?
Anneanne nerede?
Teyzem mi sürdü onları?
Kafacı kondik.
Wow.
Kuaförcülük oynadınız. Öyle mi?
Evet sen de geldin mi?
Ben de geldim galiba.
Evet gel.
Başka ne yaptınız kuaförcülükte?
Kovaya gitmedik.
Saçlarını mı ördünüz?
Evet. Bebek şeyini unuttuk hem de.
Evet.
Bebek şeyinde.
O slime'ı artık alayım istersen ben.
Hayır.
Alsın anne.
Biraz da ben oynayayım ya.
Biraz da anne oynasın. Çok uzuyor bu. Ay kocaman upuzun oluyor bu ya. Ama BUĞLEM koparıyor bunu. Baksanıza arka. Oo, yılan gibi oldu BUĞLEM. Oy anne açıyor da açıyor da kameradan çıktı. Ay kocaman oldu bu ya. Ne kadar büyük bir slime'mış bu böyle. Ay müthiş ama benim elime de yapıştı. Ay annesine bırakayım ben. Ay benim elime yapıştı.
Ay BUĞLEM, bu nasıl oldu böyle ya?
Ay BUĞLEM bu ne biçim bir slime oldu bu böyle.
Aa, BUĞLEM bilezik yapmış baba slime'dan.
Neyse arkadaşlar siz oynayın, ben videoyu bitireyim olur mu? Hadi bay bay yapın bakalım.
Anne bak, baba bak bilezik yaptım.
Oo evet hadi bay bay yap bakalım bir de sen.
Hadi bay bay yap bakalım.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay, hoşça kalın.
Anne ya kuruma.